Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Balıkesir ilimizin iki bin yirmi iki Ramazan imsakiyesine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Miladi tarihe göre iki Nisan'dan bir Mayıs'a kadarki tüm Ramazan süreci için imsak, güneş, öğle, ikindi, akşam ve yatsı vakitlerine Balıkesir için erişim sağlayabiliyoruz. Siz de istediğiniz gün ve istediğiniz saati öğrenmek için videomuzu durdurabilir, detaylı bilgi sahibi olabilirsiniz. Tüm detaylar ekranda gözükmekte. iki Mayıs iki bin yirmi iki Pazartesi günü ise Ramazan Bayramı'nın birinci günü. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.